Bir sonraki hissemize Ditaş bakalım. Ditaş arkadaşlar. Ditaş Doğan ana pazar hissesiymiş. Biz buna daha önce baktık mı, bakmamışız arkadaşlar. İlk defa check-up'ını yapacağız bu hissenin. <clears throat> Evet, Ditaş. Evet arkadaşlar. Ditaş şu anda fiyat yirmi yedi otuz altı. Geçen yıl yüzde iki yüz kırk oranında prim yapmış hisse. Bu yılda yüzde yüz sekiz oranında prim yapmış. Her ne kadar Aralık ayında yüzde altılık bir prim kaybı olsa da Kasım ayında gördüğünüz gibi yüzde altmış beşlik bir primi var. Yıl bazında da güzel prim yapmış. yüzde yüzün üstünde çıkmış arkadaşlar. Bakalım bir milyon dört yüz seksen beş bin civarında bir para girişi görünüyor. Ee, iş yatırım toplamış. Güzel altı yüz elli iki bin lot civarında yirmi beş liralardan. Vakıf, garanti, yapı kredi şeklinde devam ediyor. Yani check-up'ı kötü bir check-up'a benzemiyor. E, fakat prim fazla gibi geldi bana arkadaşlar. Yani o açıdan biraz tereddütlüyüm hissede. Yine de bakalım. P D'si dokuz seksen altı biraz yüksek. F K'sı da arkadaşlar yirmi iki fena sayılmaz. Halka açıklığı otuz bir yetmiş üç. Son çeyrek bilançosunda yirmi yedi milyon kar açıklamış arkadaşlar. Ee, ana pazar hissesi dediğim gibi biz tüm e, Y hissesi, hemen şurayı X tüm Y yapalım. <clears throat> Evet. Eğer endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı son bir ayda hissenin fiyatı tam bulunduğu bölgede olacaktı. yirmi altı seksen bir civarı. Son iki ayda endeksle birlikte hareket etmiş olsaydı hissenin fiyatı yirmi doksan altı olmalıydı. Yani endekse göre biraz fazla prim yapmış gibi bir durum var. Şurada gap'i kapatmış, tekrar üstüne atmış arkadaşlar. Şurada küçük bir gap'i daha var. Peki destek direnç bölgemiz neresi olur? Zaten tarihi zirve seviyelerinde onu ifade etmiş olalım. Ee, altta altta çalışmış bir bölge oluşur mu burası? Bence sanki şurası biraz daha mantıklı gibi arkadaşlar. Yani aslında yirmi altı kırk bölgesine değmiş ve yukarıda kalmış arkadaşlar. yirmi altı kırk bölgesi, yirmi altı kırk, yirmi altı kırk bir destekli takip edilebilir. Üstte direnç yok. Zaten tarihi zirve seviyelerini görmüş. Biraz şimdi satış yemiş o kadar. yirmi altı kırk birin altına gelmediği sürece şimdilik sorun yok Ditaş'ta. Ama dediğim gibi biraz primlenmiş bir hisse.
Bunu da unutmamak lazım. Primlenmiş hisse tekrar primlenmez mi? Primlenebilir. Elinde olan arkadaşlar yirmi altı kırk bir destekli takip edebilirler. Yeni alımlar için tercih meselesi yani. Ben bu bölgelerden girmeye korkarım ama e, girenlere de saygı duyarım. Niye girdin demem. Ama onlar da eğer girecekse illa ben ditas alacağım diyorlarsa arkadaşlar yirmi altı kırk bir destekli takip edebilirler. E, hareket yukarı doğru ivmelerek çıkabilir. Bunu da ifade edelim. Evet, ditas ile ilgili söyleyeceklerimiz de bu kadar.